Herkese merhaba. Bugün size bir aile şirketi ne zaman anonim şirket olur başlıklı çalışmamı sunacağım. Firmanın organizasyonel yapısını aile şirketleri ve anonim şirketleri şeklinde kategorize edebiliriz. Bu kategorizasyonun Türkiye kanunlarında çok daha geniş olduğunun farkındayım. Bu iki ana e, organizasyonel yapıyı seçmemizin nedeni e, aslında şirketleri e, yönetici ve firma sahibi e, durumlarına göre kategorize etmek istiyoruz. Yani aile şirketleri aslında karar vericinin tek bir kişi olduğu, yani firma sahibi ve yöneticinin tek bir kişi olduğu şirketleri kapsıyor. Anonim şirketler ise e, firma sahibi ya da hissedarlar ile e, yöneticilerin olduğu, yani bazı kararların firma sahipleri ve ya da hissedarlar tarafından alındığı, bazı kararların ise yöneticiler tarafından alındığı şirket yapılarını e, temsil ediyor. Literatüre baktığımızda yatırımcıların bu iki organizasyonel yapı arasındaki seçimini etkileyen birkaç ana faktör var. Bu faktörlerden bahsediliyor. Bir tanesi sorumluluk farkları. İngilizce'de limited liability dediğimiz kavram. E, aile şirketiyseniz e, şirketinizin hem karından hem de zararından siz mesulsünüz. Limited liability, e, sınırlı sorumluluğun olduğu şirketlerde ise yatırdığınız para kadar e, kar ya da zararda, özellikle zararda sorumluluk sahibi oluyorsunuz. Gelirlerin farklı vergilendirilmesi özellikle e, anonim şirketlerde görülen bir problem. E, firma karının üzerinden vergilendiriliyor ve daha sonra kar e, hissedarlara dağıtıldığında hissedarlar için bu gelir diye düşünülüyor ve hissedarlar gelir vergisi ödüyorlar. E, çifte vergilendirme dediğimiz kavram da bu. Firma sahibi ve yönetici arasındaki ahlaki problemler. E, firma sahibinin yöneticinin eforunu tam olarak gözlemleyemediğini, yüksek karın e, yöneticinin uyguladığı çok çalışması, eforun fazlalığından ya da çok çalışmasından mı, yoksa o dönem talebin yüksek olmasından mı bu ayrıştırmayı yapamadığını düşünüyoruz firma sahibi.
E, şimdi bu çalışmada bizim sorduğumuz bir temel soru var. Firma verimliliği de bu organizasyonel yapı seçiminde kilit bir rol oynuyor mu? Biz bu soruyu sormak istiyoruz. Bu soruyu sorarken de modelin ana özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Model Hopenhayn'ın bin dokuz yüz doksan iki yılında e, bastığı modelini temel alan bir endüstriyel evrim modeli. Market, organizasyonel yapısı aile şirketi ve anonim şirke-, şirket olan, şirketi olan monopolistik rekabetçi firmalardan oluşuyor. Firma verimliliği bir önceki dönem verimliliğine, bu dönem uygulanan efora ve de idiosinkratik bir şoka bağlı oluyor. Yani verimlilik de endojen değişiyor. Firma sahibinin yönetsel becerileri yöneticilerininkinden daha düşük olduğunu öngörüyoruz. Modelin ana e, unsurlarını oluşturan e, faktörler bunlar. Şimdi bundan sonra e, marketteki farklı organizasyonel yapıya sahip şirketlerin e, durumunu inceleyelim. Aile şirketlerine baktığımız zaman aile şirketlerine yöneticiler aynı zamanda firmanın sahibidir. Statik kararlar ile dinamik kararların hepsini firma sahibi alır. Her dönemin başında firma sahibi istihdam, fiyatlama gibi kararların yanında e, eforunu da belirler. Eforu şirketinin bir sonraki dönem verimliliğini e, etkileyecektir. Her dönemin sonunda firma sahibi markette kalıp kalmama ve kalırsa anonim şirket mi yoksa aile şirketi mi olarak devam edeceği kararını alacak. Fark ettiyseniz hem dinamik kararları hem de statik kararların hepsini e, firmanın sahibi oluyor. Tek bir karar verici var anonim şirketlerinde. Ay, özür dilerim, aile şirketlerinde. Anonim şirketlerine baktığımız zaman firma sahibi, hissedarlar da diyebilirsiniz ve yöneticilerden oluşuyor anonim şirketler. Firma sahibi anonim e, şirkette ol, e, firma sahibi şirket anonim şirket olduğu andan itibaren bir yönetici işe alıyor ve sonu olmayan bir maaş kontratı e, teklif ediyor. Yönetici bu teklifi kabul ederse anonim şirket oluşuyor ve her dönemin başında yönetici gene istihdam, fiyatlama ve e, efor kararlarını alıyor. Dönem sonunda e, firma sahibi karını da gözlemleyerek yöneticisine imzaladıkları kontrata bağlı kalarak maaş ödemesini yapıyor. Ardından da markette devam edip etmeme kararı alıyor. E, modelde anonim şirketlerin tekrar aile şirketi olma opsiyonu sunulmuyor.
Potansiyel firmalar, firma sektöre girebilecek potansiyel firmaların e, da bir karar mekanizması var. Markete yeni girecek firmalar ilk verimliliğini herkes tarafından bilinen bir verimlilik dağılımından çekiyorlar. Çektikleri verimlilik eğer sektöre girip çalışmaya başladıklarında firmalarının e, değerini yüksek yapacaksa sektöre girip çalışmaya başlıyorlar. Yoksa e, hemen e, hiç hiçbir şekilde sektöre girmeden e, çıkıyorlar bu firmalar. Eğer sektörde kaldılar ise, markette kaldılar ise ilk verimliliklerine bağlı olarak organizasyonel yapılarını belirliyorlar. Bir sonraki dönemin başında da seçtikleri organizasyonel yapıya bağlı olarak e, karar mekanizmalarını başlatıyorlar. Ve problemlerini de çözmeye başlıyorlar bir sonraki dönemde. E, bunlar modelin ana temel özellikleri. Şimdi sizlere e, bulgulardan bahsedeceğim. E, her iki firma tipinin var olmasına izin veren parametre kümesiyle hesapladığımız denge bize şekildeki gibi bir görüntü vermektedir. Ben şimdi size bu görüntüden bahsedeceğim. Grafikten de görüldüğü gibi düşük verimlilikte firmanın değeri aile şirketi iken daha yüksek, anonim şirketken daha düşüktür. Verimlilik artınca anonim şirket olma, olması durumundaki değeri aile şirketi olması durumundaki değerinden daha fazladır. Bu aile şirketi ve anonim şirketi olmak arasındaki ödün, ödünleşimin iki nedeni vardır. Bunlardan bir tanesi aile şirketi kuran firma sahibinin firma sahibinin yönetsel becerilerinin yöneticiye oranla daha düşük olması. Anonim şirkette ise yönetici ve de firma sahibinin farklı kişiler olmasından kaynaklanan ahlaki problemlerin varlığıdır. Bu ödünleşim göze alındığında fark ediyoruz ki düşük verimliliklerde firmalar e, aile şirketi olmayı tercih ederlerken yüksek verimlilikte firmalar e, anonim şirket olmayı e, tercih ediyorlar.
Yeni bu çalışmanın sonucu aslında bize yeni sorular sorduruyor. Yakın zamanda istihdam üzerine yapılan çalışmalar bize gösteriyor ki şimdiye kadar bildiğimiz küçük ölçekli firmalar istihdam yaratır bilgisinin aslında daha iyi ekonometrik teknikler kullanıldığında yanlış olduğunu göstermiştir. Yeni bilgiler bize diyorlar ki e, ölçek değil, yaş istihdam üretiyor. Yani genç firmalar Türkiye'de istihdam üretiyorlar. Aynı mantık ile bizler de şu soruyu sorabiliriz. Şimdiye kadar hep ölçeğin organizasyonel yapıda önemli bir unsur olduğunu düşünüyorduk. Aile şirketlerinin e, sektöre küçük firmalar olarak girdiklerini ve büyüdükçe e, anonim şirket olmaya geçtiklerini varsayıyorduk. Bu çalışma bize gösteriyor ki ölçek kontrol edildiğinde verimliliğin bu, bu duruma, bu seçime etkisi nedir sorusunun cevabı empirik olarak da firma düzeyinde araştırılmalıdır. Bizi, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.